Çok heyecanla beklediğim bir bölüm sevgili seyircilerimiz. Çok heyecanla beklediğimde harika bir kadın bizlerle. Şimdi biz Atatürk'ün, Ulu Önderimizin değerli projelerini ekrana taşıyoruz. Daha önce Genç Cumhuriyet Karadeniz Vapuru'nda demiştik. Orada bir e, kamu e, teşebbüsü vardı ya da e, bir diplomasi vardı. Daha sonra e, Kent İdeal Köy projesini anlatmıştık. Şimdi de sosyal fabrikaları anlatacağız. İşte o merakla beklediğimiz hocamız da Başkent Üniversitesi Atamer öğretim üyesi, doktor öğretim üyesi Evrim Şencan Gürtunca. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu Hanım.
Ee, öncelikle hakikaten çok mutluyuz sizi ağırlamaktan. Çünkü çok güzel anlatıyorsunuz. Projeler çok güzel.
Estağfurullah. Teşekkürler.
Bizi hem geçmişe götürüyorsunuz hem de ah keşke şimdi bu projeler uygulanıyor olsaydı dedirtiyorsunuz. Ama önce şu kitabı bir göstermek istiyorum sevgili seyirciler. Çok değerli hocam benim için de imzaladı. Ee, Genç Cumhuriyet Karadeniz Vapuru'nda bu bir e, vapur yoluyla e, diplomasi atağıydı aslında ve bunu konuşmuştuk. E, çok kısaca anlatır mısınız hocam?
Olur tabii ki. Ee, sizinle yaptığımız çok keyifli bir programdı Duygu Hanım.
Evet.
Zaten biz herhalde projelere öyle başladık sizinle program yapmaya.
Evet.
Karadeniz Vapuru Türkiye Cumhuriyeti'nin batıya tanıtılma projesiydi. Ee, bir yüzer sergiyle, bir seyyar sergiyle aslında e, Cumhuriyet'in devrimleri anlatılmaya çalışılıyordu. E, yalnız vapur yola çıktığında devrimler tamamlanmamıştı henüz.
Evet.
E, dolayısıyla bizim sonra bir beraber yaptığımız programlar, İdeal Cumhuriyet Köyü olsun, bugün anlatacaklarımız olsun. Bunlar biraz daha devrimler tamamlandıktan sonraki projelerimiz.
Tamamlanmış.
E, tabii Karadeniz Vapuru seksen altı gün yol gitmişti, on iki Avrupa ülkesine uğramıştı ve Avrupa'ya Türkiye Cumhuriyeti'ni tanıtmıştı.
Hı hı.
E, demiştik ki o gün küllerinden doğan bir e, ülkenin kendisini tanıtma projesi demiştik. O zaman kitabımız çıkmamıştı henüz. E, bugün kitabımızla birlikte geldik.
Lütfen yönetmenim bir kere daha gösterelim. Lütfen okuyunuz sevgili seyirciler. Çünkü e, o vapura neler sığmamış ki. E, hakikaten bu kitabın içinde o keyifli öyküyü bulacaksınız ve işte e, nasıl bir öngörüşlülüktür ya da e, kamu diplomasisinin ilk örnekleri nasıl güzel uygulanıyor burada öğrenebileceksiniz. E, ayrıntılarını kitapta bulabilirsiniz. Bizim programımızı kaçırdıysanız eğer e, Kanal B'de siz bunu ayrıca bir program haline getirmiştiniz.
Evet.
Bunu da vurgulayalım. E, şimdi bugün sosyal fabrikalar diyeceğiz. Hemen akla Sümerbank geliyor değil mi?
Evet. Tabii ilk o geliyor zaten.
Hı hı.
Tabii e, sosyal fabrikalar doğrudan sosyal fabrikalar değil, aslında bir fabrika projesi gibi bakmamız lazım bizim buna. E, şuradan almamız lazım aslında, belki milli mücadele e, başarıyla sonuçlanıp Türkiye Cumhuriyeti Devletler sahnesine çıktığı zaman hepimizin bildiği gibi Atatürk Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesine çıkarmaya gayret ediyor her sahada. Fakat bu sahaların iki tane e, taşıyıcı kolonu var diyebiliriz. Biri eğitim, diğeri ekonomi. Her iki sahada da tam bağımsızlık gerekiyor. Ee, şöyle zannetmememiz lazım aslında, hemen Cumhuriyet ilan edildi, arkasından bu fabrikalara başladık. Hayır, aslında öyle değil. Bu tam milli mücadele zamanına kadar gider. Ee, geriye gider yani. Burada imalat...
İzmir İktisat Kongresi var mesela, değil mi? Milli Mücadele yıllarında.
Tabii onun öncesi, aslında onun öncesinde çok iki tane çok önemli bir unsur var.
Daha da mı öncesi var?
Madem e, İktisat Kongresi'nden girdik Duygu Hanım, bir tanesi İmalat-ı Harbiye, yani milli mücadele zamanındaki e, çalışmalar. E, diğeri ise bu çok, aslında yarın da on üç Ekim Ankara'nın da başkent oluşu, belki ona bağlantılı olarak bir şey söyleyebiliriz. Nereden aslında biz bu fabrikalara geldiğimizi göstermek adına. E, bilindiği üzere meclis açılacağı zaman Ankara'da meclis binası, yani meclisin açılacağı bina aslında harap halde hmm. ve e, en önemli eksikliği çatısı yok. E, çatısının bir kısmı yok, tamamı değil tabii, bir kısmı yok.
Çünkü İttihat ve Terakki binası ve hala inşaat halinde.
Evet, evet, İttihat Terakki'den kalma binadır orası. E, ne yapıyorlar? E, meclisin açılışına yetiştirmek adına Ankara halkı işte kiremitler getiriyor vesaire.
Tabii.
Fakat meclisin açılışına çok az bir zaman kala e, çatının bir kısmı boşta kalmış. Şimdi orayı ne yapacağız? Yani meclisin açılması lazım.
Hı hı.
Bir genç devreye giriyor orada. Ve o da şöyle bir şey yapıyor kendi bünyesinde diyelim. Çevre halkı geziyor veya da Ankara'nın işte orada olan üç beş evi geziyor ve kiremitleri kendi içinde bir şekilde satın almaya döndürüyor. Alıyor, veriyor ve kiremitleri gelip oraya yerleştiriyor. Şimdi bunu niye anlattık? Bu kiremit fabrikasına dönecek. O yüzden anlattık.
Hmm.
Peki bu genç kim? Vehbi Koç.
Çok ilginç.
Evet, yani bizim aslında hani o yüzden dedim bir anda fabrikalar açıldı değil, bunun bir altyapısı var aslında.
Tabii.
O yüzden İmalat-ı Harbiye ve belki e, bu e, kiremit fabrikasının en azından nasıl doğduğunu göstermek amacıyla anlatabiliriz.
Hı hı.
Tabii e, Türkiye İktisat Kongresi dediniz. E, Türkiye İktisat Kongresi bildiğiniz gibi Cumhuriyet'in ilanından önce toplanmış bir kongre.
Hı hı.
E, bu ne demek? Demek ki tam bağımsız ekonomi üzerine kurulan bir Türkiye Cumhuriyeti var, kurulması planlanan bir Türkiye Cumhuriyeti var. E, bizim fabrikalarımız da doğal olarak bu ekonomi alanına bağlı olarak karşımıza çıkıyor. E, şimdi diyeceksiniz ki Osmanlı'dan hiç mi fabrika kalmadı? Var fabrikalar. Hani yün fabrikası, iplik fabrikası, deri fabrikası var. Bunlar Abdülaziz ve Abdülhamit dönemlerinde e, hafif sanayi girişimleriyle hazırlanan fabrikalar. Fakat Türkiye Cumhuriyeti'ne uymayan bir kısmı var, milli değil. Dolayısıyla bizim ne yapmamız lazım? Önce onları millileştirmemiz, daha sonra da Türkiye Cumhuriyeti'nin ihtiyacını karşılayacak fabrikalar üzerinde çalışmamız gerekir.
Milli değil, tıpkı demir yolları gibi başkalarının e, kontrolünde yani. Yani yarın bir e, kriz çıksa e, hemen üretimi çekebilirler ve biz o ma- maddeden yoksun kalabiliriz.
Evet, evet. Evet, işte tam bağımsız ekonomi kısmı bu. Hani bağımsız değil, tam bağımsız ülke olmak böyle bir şey zaten.
Ee, biz şimdi fabrikalara geldiğimiz zaman tabii Atatürk'ün sanayi devrimini okuduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ee, ve hem Selanik'teyken hem e, Bulgaristan'dayken hem e, Çekya'da tedavideyken birçok fabrika görmüş aslında, biliyor fabrikaların nasıl çalıştığını. Fakat bunların içerisinden bir yer var, Bulgaristan kısmı ki Bulgaristan'da ateşeyken biliyorsunuz tabii Birinci Dünya Savaşı zamanıdır. Orada tanıştığı biri var. Onun fotoğrafı var. Bizim numaralarımızdan bir numaralı fotoğrafı belki getirebiliriz.
İlk ekranlara ilk e, fotoğrafımızı getirelim. Bu arada bu fotoğraflarımızı da Evrim Hoca bizle buluşturdu. Çok teşekkür ediyoruz, emek verdiniz. Tek tek onları numaralandırdınız.
<laughs> Estağfurullah.
Bir numara.
Evet, şimdi tanıştığı kişi Şakir Zümre. Burada gördüğümüz kişi. Şimdi Şakir Zümre milletvekilidir. Aynı zamanda hukukçudur ve fabrikatördür.
Hı hı.
Zaten e, durumundan da şu anda fotoğraftan da anlaşılıyor. Şakir Zümre Atatürk'ün çok yakın arkadaşıdır. E, varlıklıdır da aynı zamanda. Şimdi Şakir Zümre ile tanışmaları Cumhuriyet'te fabrikalara dönüşecek. Şimdi çok eski arkadaşlar ve Cumhuriyet'teki yansımalarını anlatmaya çalışıyoruz. Hatta biz bu arada iki, üç, dört, beş diye fotoğrafları geçebiliriz isterseniz.
iki, üç, dört, beş fotoğrafları sırayla gidelim yönetmenim.
Öyle beşe kadar bir gelebiliriz aslında. Ee, Şakir Zümre bu anlamda çok önemli bir insan. Şimdi önce kim? İsterseniz onu söyleyelim. Şakir Zümre Türkiye'deki ilk savunma sanayi fabrikalarını kuran kişi. Fişek fabrikası, bomba, bombalar e, kuran kişidir Şakir Zümre ve Atatürk'le çok dediğim gibi yakın arkadaştır. E, bu arada İstiklal Madalyası sahibidir. E, fotoğraflarımız geçerken de hatta görebiliriz.
Diğer fotoğrafa geçebilir miyiz yönetmenim? iki, üç, dört, beş sırayla giderse.
Geçebilirsek görebiliriz.
Evet.
E, ileride Şakir Zümre sobaları olarak adlandırılan sobalar karşımıza çıkacaktır.
Ha, soba. Hmm.
Eskiler şöyle söyler, e, en iyi soba Şakir Zümre sobasıydı derler. Çok iyi çalışırmış.
İşte tabii şimdi olmadıkları için reklam e, sayılmıyor.
Evet, tabii o yüzden zaten şu anda yok.
Konuşabiliyoruz.
Tabii bu fabrikalar yok. E, işte açtığı fabrikaları göreceğiz burada zaten.
Hı hı.
Bu anlamda Şakir Zümre Türkiye Cumhuriyeti'ndeki fabrikalarda aslında ilk adını geçiren kişilerden biri olacaktır.
Hı hı.
Ee, şimdi e, bu e, evet e, soba, fişek, mesela orada Şakir Zümre sobasını göreceğiz solda.
Soba değil mi bunlar? Hı hı.
Şimdi yanda çok önemli bir şey var gördüğünüz gibi.
Hepimiz, ben çok iyi anımsarım. Benim vardı mesela böyle bir kumbaram.
Evet, benim hala var evde. Bir öncekini biz geri gelelim isterseniz.
Var mı? Bir önceki kumbaramız vardı ya, beş numara galiba o.
Kumbaramıza bir gelelim. Sanıyorum evet, beş numaraya bir gelelim.
Aha, beş numarayı rica edeceğiz yönetmenim.
Ee, şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomi alanında attığı adımlardan en önemlisi İş Bankası biliyorsunuz. Hatta Karadeniz Vapuru'nda hatırlarsanız bir İş Bankası şubesi vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İş Bankası kumbaralarının yapıldığı fabrikalarda Şakir Zümre fabrikalarından çıkacak.
Hmm.
Dolayısıyla aslında Şakir Zümre'nin ismi çok geçiyor bizim e, fabrika projemiz içerisinde. Ha diyeceksiniz ki bunlar sosyal fabrikalar mı? Çoğunluğu sosyal fabrikalar değil ama sonuçta fabrikaya giriştir Şakir Zümre fabrikaları. Şimdi e, Cumhuriyet'ten sonra Atatürk'ün kurduğu fabrikaların en çok, hani biz de Ankara'da yaşadığımız için en çok tanınanları Atatürk Orman Çiftliği içerisinde olanlar.
Tabii.
Ee, bizim dediği, demin dediğiniz gibi çocukluğumuzda içtiğimiz sütler, yoğurtlar, biliyorsunuz buz fabrikaları, bunlar çiftlik içinde açılan e, malt fabrikaları. Şimdi çiftliğin içinde açılan fabrikaların bir özelliği var. Bunlara Atatürk'ün fabrikaları deniyor. Şu anlamda hem açılıyor, fabrikaları açan kişidir Atatürk, hem de işletmesi de ona aittir. O yüzden Atatürk Orman Çiftliği fabrikaları da yine e, fabrika projemize aslında bir şekilde de giriş oluyor. Bunların bazıları imalathane, bazıları daha küçük, bazıları daha büyük. Hepsini çok büyük kompleksler olarak düşünmememiz lazım tabii ki. Çünkü Cumhuriyet'in zaten belli bir geliri var bununla ilgili.
Hı hı.
Tabii bizim esas bugünkü işimiz sosyal fabrika. Şimdi sosyal fabrika nedir? Önce onu anlatacağım.
Hı hı.
Ama bir sosyal fabrika kurabilmemiz için haklı olarak bir planımızın, bir e, gelirimizin olması gerekir. E, bunu da devreye aslında e, birinci beş yıllık sanayi planı devreye giriyor.
Hı.
Birinci beş yıllık sanayi planı ve yanında e, başta Sovyetler olmak üzere alınan belli bir miktar e, paralar, paralar var ve e, sosyal fabrikalar bu şekilde açılıyor. Şimdi e, şeye kadar bin dokuz yüz yirmi üçten alalım, Atatürk'ün vefatına kadar diyelim. Atatürk'ün vefatına kadar geçen sürede Türkiye geneline baktığımız zaman binden fazla fabrika açılıyor.
Hı hı.
E, ve bu fabrikaların çoğunluğunun adını duymuşuzdur. İşte e, mesela Alpullu Şeker Fabrikası ki benim gördüğüm bir yerdir burası da.
Hı hı.
Turhal Şeker Fabrikası, Eskişehir Fabrikası, Kayseri Bez Fabrikası gibi hep ismi geçen fabrikalardır.
Hı hı.
Fakat bir tanesi var ki e, eşi benzeri olmayan, zaten siz de açılışta söylediniz Sümerbank mı acaba diye, Nazilli Basma Fabrikası.
Hı hı. Nazilli değil mi?
Evet, eşi benzeri yok.
Evet. Ben de gidip görme şansı bulmuştum. Gerçekten çok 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 etkileyici.
Gerçekten çok güzel. E, bilmiyorum yakın zamanda mı gördünüz ama.
beş altı sene evvel.
Evet, yine yakın sayılır aslında.
Hı hı.
Bizim e, altıncı ve yedinci fotoğraflarımız, ikisine de bakabiliriz.
altı numara. altı ve yediye bakalım sevgili yönetmenim.
Nazilli Basma Fabrikası'nın açılışıyla ilgili gazete haberleridir onlar. E, birinci beş yıllık sanayi planı kapsamında açılan bir fabrika ve gerçekten eşi benzeri yok diyebileceğimiz bir fabrika Nazilli.
Hı hı. Kumaş yok ülkede, değil mi?
Evet.
Basma yok. Ee, insanlar giyecek, öğrenciler giyecek kıyafet bulamazken Ulu Önderimiz çözmüş meseleyi.
Evet, basma fabrikasıyla ve e, tabii şöyle, bu ne kadar büyük bir fabrika olduğunu elbette anlatacağım ama e, şunu en azından tarih bilelim diye bin dokuz yüz otuz beşte temelleri atılıyor buranın.
Değil mi?
Çalışmaya başlaması da bin dokuz yüz otuz yedi yılına denk geliyor. Aslında Atatürk'ün vefatına çok az bir zaman kala e, kurulmuş bir fabrika bu Nazilli Basma Fabrikası. E, burası sadece bir fabrika değil, burası aynı zamanda bir eğitim kurumu. Yani içinde aslında mesleki eğitim de veriliyor.
Hı hı.
Ee, şeyde gazete haberlerinde görüldüğü üzere e, Atatürk bu fabrikayı bir e, anahtarla açar ve altın bir anahtarla açar.
Hı hı.
Gerçekten altın bu arada anahtar. Ve e, hatırlar mısınız bilmiyorum, Sümerbank'ın bir logosu vardı. Al, anahtar şeklinde bir logosu vardı ve S ve B harflerinden oluşurdu.
Hı hı.
Altın anahtarla burayı açtıktan sonra anahtarı Celal Bayar'a teslim eder Atatürk. Ve şöyle söyler, e, altın milletin hazinesinde durmalıdır. O yüzden size teslim ediyorum der ve teslim ederek açılışı yapar.
Hı.
E, biz bunları konuşurken sekiz numaralı fotoğrafımızı açıp da acaba
Hı hı. sekiz numara Cenk Polat yönetmenimden rica edeyim.
Ee, son söyleyeceğim şeyi başta söylemek istediğim için sekiz numaralı fotoğrafı rica ettim.
Hı hı.
Belki izleyicilerimizin de çok ilgisini çeker diye bu fotoğrafımız gelene kadar.
Hı hı.
Ee, aslında bunu sonda söylemek lazım ama e, sekiz numaralı fotoğrafımızı getirebiliyorsak.
Geliyor bir, heh, geldi.
Heh.
Aa, ben hatırlıyorum bunu.
Evet.
Evet.
Azra Akın iki bin iki yılında Dünya Güzeli seçildiğinde üzerinde Nazilli Basma Fabrikası'nın kıyafeti vardı.
Evet.
Ee, ve Azra Akın iki bin iki yılında kumaşı tabii zaten neden Cemil İpekçi ile birlikte tasarım ona ait ve belki biz sadece onu Azra Akın'ı Dünya Güzeli seçildiğini zannediyor olabiliriz ama o gün aynı zamanda en iyi kıyafet ödülünü aldı ve en iyi tasarım ödülünü aldı ve fabrika aynı yıl kapandı.
Kumaş değil mi onu? Hı hı. Hatırlıyorum. Evet.
Yani Dünya Güzeli seçildiği yıl aynı yıl fabrika kapandı.
Can acıtıcı. Can acıtıcı. Yani o kıyafetlerle yalnızca köylü kadınlarımız giyinmiyordu. Çocuklar giyiniyordu, değil mi? Ee, aynı zamanda bakın bir e, dünyaca ünlü e, yarışmada birinci olan bir desene sahip o kıyafet.
Tabii. Evet.
Ne kadar da her şeye uygun.
Ve ne kadar halka yakın olduğunu size şöyle ifade edeyim. Bu kıyafet yirmi Türk lirasına mal olmuş sadece.
Aa, evet.
yirmi Türk lirasına. Ee, ve e, gerçekten çok konuşulan bir kıyafettir. E, aslında dedim ki bunu sonda söylemek lazım ama özellikle başta söyledim ki e, evet öyle olması için.
Hı hı. Vurucu oldu.
O yüzden de ne kadar önemli bir e, fabrika olduğunu belki bu anlamda konuşmamız icap eder. Şimdi Nazilli Basma Fabrikası e, Sümerbank'ın devlet eliyle açtığı ilk basma fabrikası, ilk Türk basma fabrikası öyle söyleyelim.
Hı hı.
Ee, bizim dokuz numaralı fotoğrafımızda fabrikanın biraz büyüklüğünü görürüz. O da gelebilirse eğer.
dokuz numara fabrikamızın içinin fotoğrafı vardı. E, yönetmenim Cenk Polat'tan rica ediyorum.
Evet.
Tabii burada biraz gecikmeli geliyor.
Muhakkak, muhakkak.
Aslında ekrana daha hızlı gidiyor. Çok teşekkür ederiz.
Ee, bu dikkat ederseniz büyük bir kompleks bu fabrika.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla bu e, fabrikanın Türk-Sovyet ortak yapımı olduğunu söylemek gerekir. Ee, Sovyetlerden belli bir miktar on milyon beş yüz bin lira kadar bir destek alınıyor.
Destek alındı.
Karşılığında Sovyetler bizden sadece narenciye istiyor. Yani bize hani faiz bindirdim, ondan para aldım, böyle bir durum yok. Sadece narenciye karşılığında alınan bir, bir miktar para bu. Fotoğraftan da gördüğünüz üzere çok büyük bir kompleks ve beş ana bölümden oluşuyor Nazilli Basma Fabrikası. Zaten basma fabrikası adı üzerinde basma bölümü var, e, gravür bölümü var, desen bölümü var, baskı bölümü var, birçok bölümü var e, ve büyük bir alana e, kurulacak bir fabrika burası.
Hı hı.
Ee, hem bir fotoğrafımız var mı bilmiyorum ama on numaralı fotoğrafımız da o sırada gelirse, şimdi öncelikle tabii ki e, mevcut kurulduğu yerden istihdam sağlanacak e, işçiler.
on numara. Hı hı. Hı hı.
E, fakat e, Sovyetlerden mühendis de getiriliyor. Bu fotoğrafımız çok mühim çünkü kadınlar için e, çalışma alanı oluşturuluyor burada.
Çok güzel.
O yüzden hani burada e, iki kadın olarak sohbet ederken de bunu özellikle söylemem e, gerekiyor. Kadınlar için bir alan oluşturulacak Nazilli Basma Fabrikası.
Üzerlerindeki kıyafetlere de ayrıca bir dikkat çekmek lazım.
Evet, zaten bu fotoğrafı özellikle <laughs> seçtim.
Bu zarafeti.
Evet.
Öyle, e, çoğunluğunu zaten kendileri dikiyor e, bu kıyafetlerin.
Hı hı.
Dediğim gibi aynı zamanda bir meslek kurum, e, meslek eğitimi de verdiği için bu kurumlar, e, bilmeseniz bile burada zaten dikişi öğreniyorsunuz.
Hı hı.
E, hem de on birinci fotoğrafımıza dönerken esas bu fabrikanın özel e, kısmına gelelim.
on bir yönetmenim, sevgili yönetmenim Cenk Polat.
on birinci fotoğrafımıza gelirken. E, şimdi orada önce şöyle düşünelim, bu bir fabrika, burada üretim başlıyor.
Orada ne anlatacak? Aha.
Burası mesai saatleri dışında kullanılacak bir meydan gibi bir şey görüyorsunuz. Arkada anahtarı sembolünü göreceksiniz e, perdede.
Evet.
Burası yedi yüz kişilik bir sinema salonu. Yani fabrikanın içinde bir sinema ve tiyatro salonu e, düzenliyorlar. E, haftada altı film gösterilmesi planlanmış ilk başta. Bunlar hep işçiler için. Hepsi işçiler için. Dolayısıyla e, bir sonraki fotoğrafımızda da zannediyorum tiyatro kulübünün fotoğrafını ben getirmiştim. on iki numaralı fotoğrafımıza bakarsak burada sadece e, tiyatrocuların gelip de oyun oynadığı ve işçilerin izlediği bir yer olarak düşünmeyelim.
on iki. Hı hı.
İşçilerin de aslında e, tiyatroya alışmaları için, bakın dikkat ederseniz burada fotoğrafta göreceksiniz, bir tiyatro kulübü oluşturduğu özel bir yer.
Hı hı.
Nazilli Basma Fabrikası. Demek ki işin içinde sanat var. Biz açılışı Karadeniz vapuruyla yaptık aslında Duygu Hanım. Hiç bunu düşünmemiştim ama siz açılışı öyle yaptınız. Dikkat eder misiniz? Çok benziyorlar birbirine. Orada da sanat vardı, burada da sanat var. Orada da eğitim vardı, burada da eğitim var.
Hı hı.
Orada da ekonomi vardı, İş Bankası, burada da var. Aslında her proje birbiriyle paralel gidiyor. İdeal Cumhuriyet Köyü projesini hatırlayalım. Hepsi aslında orada da vardı.
Hepsi vardı.
Hepsi, bütün projeler birbirine paralel gidiyor. Şimdi sadece tiyatro değil buradaki e, durum. Aynı zamanda Nazilli Basma Fabrikası'nın kendine ait bir radyo istasyonu var.
Hı.
Kendine bir radyo istasyonu kuruyor. Bir hayat var içeride, bir yaşam sürülüyor dikkat ederseniz ve kendi yayınlarını yapıyorlar. Ee, Ben görmedim ama gören birinden duyduğum kadarıyla mevcut durumda, ki bugün kullanılmıyor biliyorsunuz, e, o dönemden kalma ve bu radyoda yayınlanırken, canlı müzik çalarken kullandıkları piyanonun hala orada olduğunu, bilmiyorum siz gördünüz mü gittiğinizde ama e, orada gördüklerini biliyorum, piyano hala orada duruyormuş.
Hı hı. Hatırlamıyorum. Hı hı.
Bu radyo bu anlamda çok önemli bir husus.
İşte bu yüzden sosyal fabrika değil mi?
Evet, işte bu yüzden sosyal fabrika.
Şimdi oraya belki gelecektiniz, anlatacaktınız ama e, eğer vakit kalırsa ben de kendi e, gözlemimi başka bir fabrika üzerinden anlatacağım. E, sosyal olmanın hakikaten içini tam olarak dolduran bir e, oluşum.
Evet. Evet, tam bir hayat, sosyal bir hayatı gösteriyor aslında.
Hayat. Hı hı.
Tabii bu arada aslında Cumhuriyet de tanıtılıyor. Bunu göz ardı etmemek lazım, Cumhuriyet'in tanıtıldığını.
Tabii.
E, dolayısıyla tiyatro var gördüğümüz gibi işin içinde.
Tiyatro var.
Radyo var, radyo var, piyano var, hepsini görüyoruz. E, on üç numaralı fotoğrafımız da bu arada gelirse.
on üç gelirken biz onun ne olduğunu öğrenelim.
Bir yandan da nasıl sanat varsa her zaman Atatürk'ün söylediği gibi sanatın olduğu her yerde sporda olduğu için aslında bir e, spor kulübü kurulacak burada.
Hı hı.
Sümer Spor diye bir spor kulübü kurulacak. Şimdi bu fotoğraf eski.
E, dolayısıyla renkli değil ama ben e, size söyleyeyim, lacivert beyazdır aslında e, forması. Her ne kadar fotoğrafımız böyle olursa e, olduğunda bunu bir futbol kulübü gibi düşünebiliriz ama sadece futbol kulübü değil burası.
Evet.
Sümerspor bir futbol kulübü. Mesela Rıdvan Dilmen buradan yetişmiştir.
Çok ilginç.
Evet. E, aynı zamanda tabii çok uzun zaman devam etti Sümerspor.
Devam etmiş o zaman uzun süre. Hı hı.
E, atletizm takımı var, e, basketbol takımı var, e, voleybol takımı var. E, hani fotoğraf böyle olunca sadece futbol gibi düşünmememiz lazım. E, tabii kulüp kurulamadığı zaman veya bu kulüplere katılmak istemeyen işçiler için farklı bir şey geliştiriliyor. Şimdi bugün için çok normal ama o dönem için çok ilginç gelecek belki. E, bisiklet yarışları yapılıyor ve paten e, kayılması için bir alan oluşturulmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Şimdi bu futbol takımı illaki maç yapacak. Nerede yapacak? Bir sahada. Böylece fabrikanın içine bir saha kuruluyor ve Türkiye'nin alttan ızgaralı ilk sahalarından bir tanesi de burada olacak.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki biz sporla ilgilenmiyoruz, işçiyiz, sanatla da ilgilenmek istemiyoruz ama ne yapacağız? Başka bir şeyler yapmak istiyoruz. İşte sosyal bu Duygu Hanım, yani sosyal fabrika dediğimiz şey bu. Ee, üretimdeyiz, mesai saati içindeyiz. Öğle yemeği arası verdik. Ee, yemeğimizi yedikten sonra bize ayrılan bir bölüm var yine fabrikanın içinde. Burada dünya klasikleri okunuyor. Ve dünya klasikleri okunduktan sonra evet, yani kütüphane var.
Kütüphane var yani.
Aynı İdeal Cumhuriyet Köyü projesi gibi.
Aynı.
Orada da bir merkez koymuştuk, hatırlar mısınız Duygu Hanım? Ve çevresinde halk evleri vardı, okuma salonları.
Hı hı.
İşte Türkiye'deki ilk ve tek fabrika içindeki halk evi buradadır. Sümer Halk Evi var içeride.
Hı hı.
Yani kütüphanesi ve okuma salonu var. Halk evleri biliyorsunuz Atatürk'ün eğitim devrimi kapsamında açtığı önemli e, kurumlardan bir tanesi.
Hı hı.
Dolayısıyla kendine ait bir e, halk evi olduğunu da söylemek gerekiyor. Tabii şunlara e, olmadığını düşünmek mümkün bile değil. Marangozhane, dökümhane bunlar zaten var.
Tabii.
Tabii ki var bunlar. Bir hamam var. Kendi içlerinde bir hamamları var. E, sporumuzu, fotoğrafımızı yansıtmıştık. E, çok önemli bir unsur, bir okul var içeride. Hem kreş, e, bu çünkü kadınlar çalışıyor.
Kadınlar için değil mi?
Evet, yani çocukları nereye bırakacaklarını endişe etmesinler diye içeriye bir kreş yapılıyor. E, ve bir de ilkokul yapılıyor. Sümer İlkokulu, Sümer Kreşi deniyor buraya. E, ve ilkokulun çok sert eğitim verdiğini şöyle öğrendim. bin dokuz yüz kırklı yıllarda iki kişi sınıfta kalmış burada. Hani bizim işçilerimizin çocukları deyip bir kayırma yok.
Hı.
Sınıfta kalan iki kişi biliyorum. E, hastaneleri var işçilerin sağlıkları için ve kırk yataklı bir hastane. Ayrıca içeride laboratuvarlar ve e, küçük e, çapta eczane var. Yani aslında dikkat ederseniz bir hayat kurulmuş içeride. Sanki aynı bir köy projesindeki gibi bir hayat kuruluyor içeride.
Hı hı.
E, lojmanlar var, bunu söylememek zaten mümkün değil.
Aha.
Lojmanlarda da şöyle bir ayrım yapılmış. E, işçiler için, yani evli işçiler ve bekar işçiler için ayrı bölüm yapılıyor.
Ee, bugün için çok önemli bir e, husus sandık, biriktirme sandıkları. İşçiler ve memurlar için biriktirme sandıkları oluşturuluyor.
Hmm.
Şimdi bugün bunların hepsi çok normal bizim için ama o dönemde bunlar aslında çok çok önemli unsurlar. Şimdi az önce fotoğraflarda da gördük, hatta anlattık da az çok hayal edebiliyoruz. Burası çok büyük bir alan ve buraya bir işçi çalışmak için girdiği anda aslında hayatını geçirebileceği her şeye sahip. Yani üretim dışında, mesai saatleri dışında her şeye sahip.
Tabii.
Ee, beni en çok, e, benim diyeyim daha çok ilgimi çeken e, bir şey var burada bu fabrikanın içinde. Bu büyük alandaki ulaşım.
Hı hı.
E, diyelim ki ben baskı bölümünde çalışıyorum ama öğle yemeğinde o dünya klasiklerini okumak için gitmek istiyorum.
Hı hı.
Nasıl gideceğim buraya? Bu işte çok önemli bir unsur. O yüzden de on dört numaralı fotoğrafımız gelirken, hatta on dört, on beş, on altı böyle arka arkaya da gelebilir.
on dört numara. on dört, on beş peki. <laughs>
Ee, içeriye bir e, raylı sistem kuruyorlar.
Hı hı.
Ve bir tren geliyor. İşte şu anda sanırım fotoğraf görünüyor.
Hı hı.
Bir tren getiriliyor içeriye. Çok yakın bir zamana kadar bu trenin e, paslanmaya yüz tutarak bırakıldığını biliyordum. Fakat aldığım bir habere göre şimdi restorasyona gidilmiş galiba. E, bu tren böyle çok hoş, küçücük bir tren. Hatta bir sonraki fotoğrafımızda öyle on beşinci fotoğrafımızı da görebiliriz. on beşinci fotoğrafımızı.
on beşe de bakalım yönetmenim.
E, bu trene de e, bura, Nazilli halkı ve çalışanlar bir isim takıyor. Gıdı gıdı treni diyorlar.
Gıdı gıdı.
<laughs> Evet, gıdı gıdı treni. Çünkü tren yavaş hareket ediyor.
Hı hı.
Ee, ve yavaş hareket ederken de bir ses çıkartıyor. O çıkardığı sesten gıdı gıdı e, ismini koyuyorlar ve gıdı gıdı treni Nazilli Basma Fabrikası'nın içerisinde bir tren olarak karşımıza çıkıyor.
Aslında vardı orada gıdı gıdıyı gördük. Gıdı gıdı yazıyor ya, on altı olabilir numarası.
on altıncı fotoğrafımızı açabilir miyiz? Hem de onu da e, hakkını verelim on altıncı fotoğrafta.
Hı hı.
Gıdı Gıdı treni için Başka Tren Gıdı Gıdı adında bir belgesel yapılmıştı burada. Sayın Türkeri'nin e, yönetmenliğinde.
Hmm.
E, o zaman çok duyuldu bu Gıdı Gıdı treni. Hatta size şunu söyleyeyim Duygu Hanım, Gıdı Gıdı treninin baş makinesi de iki bin yirmi yılında vefat etti, biliyor musunuz?
Kim bilir kaç yıl yaşadı değil mi bayağı?
Evet, iki bin yirmi yılında ve yanlış hatırlamıyorsam Şubat ayıydı.
Maşallah. Nur içinde yat.
Ee, Necati Bey, ismi Necati olması lazım yanlış hatırlamıyorsam Necati Bey, gazetelere de haber şöyle yansımıştı: Gıdı gıdı öksüz kaldı.
Hı hı. Hmm, çok güzel.
Böyle yansımıştı.
Evet.
İşte gördüğümüz en güzel sosyal fabrika projesi Nazilli Basma Fabrikası ile karşımıza çıkacak. Ee, benzer fabrikalar var mı? Var. Turhal'da, e, Alpullu'da. Dediğim gibi ben de görmüştüm Alpullu'yu zaten. Eskişehir'de, Kayseri'de. Kayseri'de bugün benzer e, bir kompleks var. E, orayı da gördüm. Kayseri'de. E, Paşabahçe sonra Paşabahçe'yi göz ardı etmememiz lazım.
Hı hı.
Divriği. Benzer fabrikalar var.
Makine Kimya En- Enstitüsü Ankara Elmadağ.
Evet.
Ben ş- bu sizin anlattığınız e, spor, sanat, okul, e, işte fabrika, lokal, e, lojmanlar, bütün bunları çocukluğumda yaşadım ve gördüm.
Hala ayaktaydı. Şu an değil, artık bir barut fa- fabrikası özelleştirildi ama e, benim anneannem orada e, gelin olmuş ve balolar yapılmış bin dokuz yüz ellili yıllarda o fabrikalarda.
Hı hı. Burada da yapılıyor. Burada.
İşte değil mi?
Evet.
Aynı. E, çok büyük balolar, e, çok şatafatlı, e, görkemli toplantılar, tam bir sosyalleşme alanı. Dışarı çıkmaya bile gerek yok.
Hı hı. Güvenlikli aslında düşünürseniz ve e, tabii aslında Duygu Hanım biraz daha geniş mi bakmak lazım bilmiyorum, biz böyle anlatıyoruz ama şimdi mesela bu, bu örnekten gidelim.
Güvenlikli.
bin dokuz yüz otuz yedi yılında çalışmaya başlayan bir fabrikadan söz ediyoruz.
Hı hı.
bin dokuz yüz otuz yedi yılı ne demek biliyor musunuz? Mesela Montreux daha yeni imzalandı demek. Bir sene olmuş olmamış daha.
Değil mi?
Yani dış taraflara bakmak lazım. Başka ne demek? Ee, Sadabat Paktı imzalanalı birkaç ay olmuş olmamış. Daha birkaç ay olmuş olmamış. Balkan Antantı imzalayalı daha bir iki sene geçmiş. bin dokuz yüz otuz yedi yılı demek aynı anda Tunceli çevresinde isyanların çıkacağı anlamına geliyor. Yani aslında çok büyük olaylarla uğraşılırken bütün bunlar yapılıyor. Sosyal fabrika projesi karşımıza çıkıyor. Ee, Atatürk az evvel söyledim ya, altın bir anahtarla açılışı yapmıştı diye. Bu fabrikanın açılışını yapınca içeriye girecek tabii ki. Ee, burada üretilen e, kumaşlardan yapılan kıyafetlerle bir geçit töreni yapılacak Atatürk için. Daha sonra içeriye geçiyorlar, e, üretim yapılan yerlere geçiyorlar. Bu e, Afet İnan'ın anılarında okumuştum.
Hı hı.
E, üretim yapan yere geçtiklerinde tabii birden bütün aletler çalışmaya başlıyor. Yani Atatürk e, teftiş edecek, bakacak oraya. E, aletler çalışmaya başlayınca tabii o zamanın da teknolojisini düşünürsek e, çok büyük bir gürültü çıkıyor.
Hı hı.
Ve diyorlar ki işte çok gürültü oldu değil mi diyorlar. Atatürk şöyle bir şey söylüyor. Bu benim için dev bir musiki diyor. Bence çok şey anlatmaya çalışıyor burada. Bu benim için dev bir musiki.
Çok doğru.
Çünkü aslında bütün çalışmaların karşılığı bağımsız ekonomi. E, aslında hani konuşmamızın başında demiştim ya, iki temel kolon var, eğitim ve ekonomi diye.
Hı hı.
Aslında eğitim için de aynı şey geçerli.
Çok doğru.
Çünkü daha meslek okulları belki istenilen seviyeye gelmemiş olabilir o dönemde ama burada içeride aslında mesleki eğitim devam ediyor. Ee, mesela Bedri Rahmi'nin de bir anılarında bahsederler sosyal fabrikada.
Bu arada sözünüzü kesiyorum.
Estağfurullah.
Annem bizi izliyor.
Öyle.
Ee, çocukken gıdı gıdı trenine çok binmiş anne. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? Ne güzel. Öyle bir haberimiz geldi.
Anılarını bizimle paylaşsın o zaman. Ee, sizinle de konuştururum. Belki bu konuda da bir kitap yazmak istersiniz.
Çok mutlu olurum.
Anne Nazilli'de bindin muhtemelen. Çünkü Nazilli'de de yaşadı annem uzun yıllar. Ee, zannediyorum söylediği yıllar bin dokuz yüz altmışlı yıllar. Çünkü annemin çocukluğuna denk geliyor. Demek ki bin dokuz yüz altmışta o tren hala faalmiş.
Tabii faaldi, tabii faaldi.
Hı hı.
Ee, benim de annem izliyordur muhtemelen. Biz de Alpullu'yu onunla birlikte gitmiştik.
Aa, harika.
<laughs> Alpullu'yu da biz öyle görmüştük. Ne güzel, buraları yaşayabilme şansına sahip olmuşuz aslında.
Tabii onlar sahip olmuşlar.
Ee, buraları görmüşüz. Bazen diyorum ki e, özellikle e, bu mesleğe girdikten sonra keşke o zamanlar daha, e, tabii o zamanlar ben de küçüktüm, daha bilinçli olsaymışım da etrafıma daha iyi baksaymışım.
Hı hı. Hı hı.
Keşke ayrıntıları görebilseymişim diye.
E, dolayısıyla aslında buraları yaşama şansına sahip olmuş olmaktan dolayı da mutlu olduğumu da söylemek isterim. Biz o sosyal hayatı görmüşüz orada. Nasıl yaşandığını e, fark etmişiz, ayrıntıları görebilmişiz. E, az evvel de söylemiştim, mesela Bedri Rahmi de anılarında bunu böyle anlatır.
Lütfen.
E, en çok gıdı gıdı treninin ilgisini çektiğini söyler. Hı hı. Bir de akşam vaktinin. Mesela biz e, fabrikada akşam olan bitenlerle ilgili çok ayrıntılı bir bilgiye sahip olamayabiliyoruz ama Bedri Rahmi oraları akşam da görmüş ve şöyle hı hı. söylüyor. Ee, öyle bir ışıklandırma sistemi vardı ki, hatırlayın Karadeniz vapurunda aynı şey vardı bakın, aynı ışıklandırma sistemi. Öyle bir ışıklandırma sistemi vardı ki kendimi bir rüyada, e, o geniş yolda yürürken bir rüya alemindeymiş gibi hissederdim diye. Dediğim gibi bugün bize çok normal geliyor ama o dönemlerde bunlar çok çok e, ileride ki olaylar. Şimdi mesela annenizin dediniz ya çocukluğu altmışlı yıllara denk geliyordu. Evet, faaldi çünkü mesela Nazilli Basma Fabrikası bin dokuz yüz kırklı yıllarda tam kapasite çalışıyordu zaten.
Hı hı.
yetmişlerde ise e, Türkiye'deki fabrikalar içerisinde üretimi en e, yüksekte olan fabrikaların içindeydi.
Tabii.
Yani o zamanlar faaldi zaten.
Tabii.
doksanlarda kan kaybetmeye başladı burası.
Maalesef. Ve iki binli yıllarda da tamamen kaybettik.
doksanlarda. Kapan. Evet.
Ee, son dakika içerisindeyiz.
Öyle mi? Ay <laughs> peki. Şunu söylemeden geçmeyeyim, olur mu?
Tekrarlarız.
Ee, bu bunu özellikle paylaşmak isterim. Ee, gazeteci yazar Banu Avar'ın bir anısı bu. Sayın Sinan Meydan kaleme almıştı. O yüzden de söylemek isterim. Venezuela'da Mustafa Kemal Tepesi diye bir yer var Duygu Hanım. Mustafa Kemal Tepesi'ne çıktığınız zaman, aşağıya baktığınız zaman o şehrin yerleşimini görürsünüz. Yerleşim, az önce anlattığımız yerleşim birebir aynısıdır ve Venezuela'da oraya Atatürk tipi yerleşim sistemi denir.
Hmm, feyz almışlar.
Evet. O yüzden e, bunu özellikle bilmek isterim ve madem son dakikadayız Atatürk'ün sözüyle kapatalım. Ne diyor Atatürk? Her fabrika bir kaledir diyor. Ne demek kale? Cumhuriyetin kalesi demek.
Hı hı.
Kurulduğu yerlerin demek, sanatı demek, sporu demek, siyaseti demek, demografik yapısı demek, göç alma ve göç verme işlemi. E, dolayısıyla e, Cumhuriyet'in kalelerini korumak gerek demek. O yüzden fabrikalarda Cumhuriyet'in kalelerinden bir tanesi diyerek ancak e, teşekkür ediyorum böyle bir program için.
Harikaydı. Yine sizi dinlemek çok büyük bir keyifti. Çok çok teşekkür ediyoruz. Atatürk'ün projeleriyle yine Günce programında sizi ağırlamaya devam etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim Duygu Hanım.
Çok değerli konuğumuz Doktor Öğretim Üyesi Evrim Şencan Gürtunca. Sağ olun hocam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.